Dersi okulda öğrensin, ödevler hiç verilmesin. Madem evde öğreteceğim, maaşınız bize gelsin, maaşınız bize gelsin.
Ödevleri siz yapmayın, bu kadar da abartmayın. Öğretmenler yol gösterir, işimize karışmayın, işimize karışmayın.
Evde işlerimiz çoktur, malzemeye para yoktur. Kaç çocuk okutuyoruz, karnımız ne aç ne toktur, karnımız ne aç ne toktur.
Sanki bilmiyoruz sizi, eve koşar açar bizi, mükemmel veliymiş gibi, CİMER'e yazmayın bizi, CİMER'e yazmayın bizi.
Evladım için bu çaba, okulu da oldu heba. İyiliği kendine batır, sonra çuvaldızı bana, sonra çuvaldızı bana.
Kendinizi geliştirin, sonra bizi eleştirin. Evladınız değerliyse evinizde yetiştirin, evinizde yetiştirin. Evladınız değerliyse evinizde yetiştirin, evinizde yetiştirin.